Hardware Plus'a hoş geldiniz. Xiaomi'nin Türkiye'deki ikinci yetkili Mi Store'u açılıyor. Bu videomuzda açılışa özel kampanyalardan ve mağaza ile ilgili bilmeniz gereken bilgilerden söz edeceğiz. Yine İstanbul'da açılacak olan ikinci yetkili Mi Store'un açılış tarihi 28 Aralık saat 11 arkadaşlar. Yerini söyleyecek olursam da Forum İstanbul Alışveriş Merkezi'nde açılacak. Yine Xiaomi'nin ilk mağazada olduğu gibi ikinci mağazanın açılışına özel bazı kampanyaları var. Kampanyalardan ilki cep telefonu ve aksesuarlarda %15'lik net bir indirim olacak arkadaşlar. Bu indirim hem 28 Aralık açılış gününde geçerli hem de oldu ya bir işiniz vardı açılışa gelemediniz. 29, 30 ve 31 Aralık tarihlerinde de bu indirim geçerli. Yani yıl sonuna kadar eğer aklınızda almak istediğiniz bir akıllı telefon veya aksesuar varsa Mi Store'da %15'lik ekstra bir indirim olacak. Açılış gününe özel, yani sadece 28 Aralık saat 11'e özel 1228 lira ve üzeri alışveriş yapan ilk 300 müşteriye Mi Band 2 akıllı bileklik hediye edilecek. Diğer 300 kişiye de, yani ikinci 300 kişiye de Xiaomi Powerbank hediye edilecek. Eğer alışveriş yapacaksanız ve ilklerden olursanız bu alışverişte 1228 lirayı geçen bir alışveriş yaptığınız takdirde bu bahsetmiş olduğum ürünler hediye edilecek. Bunun yanı sıra açılışa gelen kullanıcılara Mi Tişört, Mi Atkı, Bere, Mi Buff gibi şirketin bazı sürprizleri de olacak. Bu kampanyalardan bağımsız olarak Evafon bizim gerçekleştirmiş olduğumuz duyuru üzerinden de bir hediye vermek istedi arkadaşlar. 3 kişiye Xiaomi Powerbank hediye edeceğiz. Instagram üzerinden katılmanız gerekiyor. Yani eğer Instagram kullanıcısı değilseniz ne yazık ki katılamayacaksınız. Aşağıda ve yorumlarda, açıklamalar bölümünde ve yorumlarda Gleam linki bulunuyor. Bu Gleam linki üzerinden iki tane Instagram hesabı var. Instagram hesaplarını takip etmeniz yarışmaya katılmanız için yeterli. Son olarak şunu da söyleyeyim. 28 Aralık günü biz de mağazada olacağız. Eğer gelirseniz, bizimle tanışmak isterseniz bir selam etmeniz, ses etmeniz yeterli. Bir sonraki Hardware Plus videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.